Futbolun başrolleri olan futbolcuları gerek taktiksel yaklaşımlardan gerekse kadro derinliğinden kaynaklı problemlerden dolayı zaman zaman alışık olduğumuzdan farklı pozisyonlarda oynarken seyredebiliyoruz. Bu tarz birden fazla pozisyonda oynayabilen çok yönlü futbolcu denince de akla dünya futbolunda iz bırakmış belli başlı oyuncular geliyor. James Milner, David Alaba, Philip Lahm, Javier Zanetti gibi. Bu tarz oyuncuları tanımlamak için ise kullanılan klasikleşmiş bir tabir var: Joker. Ülkemizde de son birkaç sezondur bu tabiri hak eden yegane kişi Barış Alper Yılmaz. Bugünkü videomuzda Barış Alper'i Süper Lig'in en değerli Türk'ü yapan faktörleri, saha içindeki gelişim kronolojisini konuşacağız. Hazırsanız video Kısa Paslar'da başlıyor. Rize İl Özel İdare Kulübü'nde başlayan kariyer o günlerde böyle bir potansiyel vaat etmiyordu. Hatta Keçiören Gücü'nde gözlerden ırak bir futbolcuyken belki de bu hayal yarım kalmalı, artık Rize'ye dönüş vakti diyordu kendince. İşte hikaye tam da burada değişti. Ümidin tükenmediği yerde Barış Alper'in yelkeni artık bambaşka rüzgarlarla yükselecekti. Galatasaray'ın o dönemki başkanı Burak Elmas'ın seçimiyle taze hamlelerinden birisi oldu Barış Alper. Acaba kariyerime devam edebilecek miyim derken kendisini Galatasaray'da buldu. İlk dönem biraz sancılıydı onun için. Henüz potansiyel vadeden oyuncu statüsünde olduğu için formayı beklemek durumundaydı. İlk geldiğinde bu çocuk sadece dümdüz koşuyor diye homurdanmıştı taraftar. Ama kimse bilmiyordu ki topu sağdan alıp yıkılmadan koşturması onu özel yapacak şeylerden birisi olacaktı. 2021-22 sezonunda 17 maçta 309 dakika süre alarak yavaş yavaş boy göstermeye başlayacaktı Barış Alper. Boy göstermek demişken de oyuncunun fiziği de zaman geçtikçe daha da kalıplı bir hale geliyordu. Büyük takım taraftarlarının kendi genç oyuncusunu yetiştirme hayalleri vardır hep. İşte bu yüzden taraftar onun için sabırlı olmalıydı. Fatih Terim, Torrent derken taraftarların rüyasını gerçekleştirecek hoca olan Okan Buruk 22-23 sezonunda takımın başına geldi. Bu sezona rezerv ligde başlayan Barış Alper'in 2 maçta gösterdiği 4 gol ve 4 asistlik performans Okan Hoca'ya onun artık A takım için ciddi bir aday olduğunu göstermişti. Okan Hoca da bu performansını ödülsüz bırakmayacaktı. Videonun başında söylediğimiz gibi Barış Alper gibi oyuncular ya teknik direktörlerinin taktiksel yaklaşımlarından ya da rotasyonel sebeplerden dolayı zorunluluktan bugün oldukları oyuncu halini alıyorlar. Fakat Barış Alper özelinde bu iki sebebin de çorbada biraz tuzunun olduğunu söylemek yanlış olmaz. Rezerv takımın ardından 22-23 sezonunda başlarda daha çok rotasyonda forma şansı bulan Barış Alper'in ilk olarak Beşiktaş maçında parladığını söyleyebiliriz. O sezon sol kanatta düzenli oynayan Kerem Aktürkoğlu yerine 11'de şans bulan Barış, kanatta savunma arkasına yaptığı koşular ve defansif katkısıyla göze çarpmıştı. O maçtaki performansı üzerinde bulduğu formayı düzenli olarak giymesi gerektiğinin sinyallerini de vermişti bir yandan. İleriki süreçte Kadıköy'de oynanan Fenerbahçe maçında Icardi'nin sakatlık durumundan dolayı birçok kişi Gomis ile baştan Beklerken Okan Hoca Barış'a güvenmiş ve ona santraforda şans vermişti. Bu karar herkesi şaşırtsa da hocanın bir planı vardı ve o planın işe yaradığına hepimiz hemfikiriz. İleri uçta ilk 11'de ilk kez forma giyen genç yıldız, Jesus'un üçlü savunma planının yerle bir edilmesinde başrol oynadı. Barış'ın Fenerbahçe'nin tabiri caizse 3 uzun kulesinin arkasına doğru zamanlarla yaptığı koşular Jesus Ball'un o zamana kadar çok iyi işleyen offside taktiğini devre dışı bırakacaktı. Barış'ın enerjik ve agresif stili rakibin geriden oyun kurma planlarını sekteye uğratmıştı adeta. Deplasmanda alınan 3-0'lık derbi galibiyeti Barış'ın vitrin maçı oldu tam anlamıyla. Sezonun geri kalanında da iki kanatta da görev alacaktı sıklıkla. Ertesi sezon üst üste yüksek profilli kanat transferleri yaptı Galatasaray. Fakat bu isimlerin hiçbiri Barış Alper'in formadan uzak kalmasını engelleyemedi. Bek oyuncularına fizik kalitesiyle kurduğu ezici üstünlük takımın oyunu genişletmesinde ve ileride çoğalmasıyla büyük rahatlık sağlarken toplu becerisiyle takımına gol yalılarında etkili olma şansı tanıyordu Barış. Şu ana kadar anlattıklarımız ona formayı bahşeden taktiksel yaklaşımlardı. Bu noktadan sonra ise Barış'ı joker olmaya iten diğer faktörler ortaya çıktı. Sarı Kırmızılıların hücum opsiyonlarının çokluğu ve bek pozisyonlarındaki kadro derinliğinin darlığı Barış için yeni sınavlara yol açtı. Genç oyuncu 6 maç üst üste sol bek olarak görev alırken Sarı Kırmızılı ekip bu maçlarda sadece bir gol yedi. Okan Hoca elindeki cevherin kıymetini yavaş yavaş anlarken Barış'ın bugün olduğu nokta zaten onun Galatasaray için ne kadar değerli olduğunu özetliyordu. Hızı, gücü, savaşçı yapısı ve çok yönlülüğü Barış Alper Yılmaz'ı hem kulübü Galatasaray hem de milli takımımız için altın değerinde bir parça haline getirmiş durumda. Yakın zamanda Harry Kane, Zinchenko, Elanga ve Muhammed Kudüs gibi önemli futbolcuların yer aldığı Skechers futbol ailesine katılmış olması da bunun en büyük göstergelerinden.
Yenilikçi teknolojilerle tasarlanmış göz alıcı renklerle sahada dikkat çeken Pure P koleksiyonu dahilinde Razer 1.5 Elite kramponları ile sahada boy gösterecek olan Barış Alper.
Skechers Razer kramponları giydiği ilk antrenmandan itibaren sahada kendini daha güçlü, hızlı ve en önemlisi rahat hissettiğinin altını çiziyor. Profesyonellerin yanı sıra amatör oyuncular için de oyunun akışını değiştirme gücüne sahip olan bu koleksiyon hız, çeviklik ve konfor sunarak sahada fark yaratmak isteyen sporculara ilham kaynağı oluyor. Koleksiyona skechers.com.tr üzerinden ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin videomuza devam edelim. Barış Alper nerede görev alırsa alsın çok yönlülüğü sadece gol fırsatları yaratmakta kalmıyor. Takımın hücumdaki varyasyonlarına da çeşitlilik katıyor. Özellikle fiziksel üstünlüğünü kullanarak kanat çizgisinde geniş alanda oynayabilmesi Galatasaray'ın hücum planlarını esnek bir şekilde uygulamasına olanak tanıyor. Bu esneklik Barış Alper'in rakip savunma oyuncularını hem birebir de zorlaması hem de rakip defans hattını genişleterek takım arkadaşlarına alan yaratması sayesinde mümkün oluyor. Bu özellikle kompakt oynayan takımlara karşı Galatasaray'ın set hücumlarında avantaj sağlıyor. Öte yandan Barış Alper'in topa hükmeden stili Galatasaray'ın savunmadan hızlı bir şekilde hücuma geçişinde oldukça önemli bir etkiye sahip. Okan Buruk'un sisteminde geçiş oyunları büyük bir rol oynarken Barış Alper'in oyunu her iki kanata genişletebilme becerisi onu bu sistemin başrollerinden biri yapıyor. Ayrıca oyunun sıkıştığı anlarda Galatasaray'ın Barış'ın kanadına yönlendirdiği toplar sarı kırmızılara skorun kilidini açma yolunda alternatif anahtar sağlıyor adeta. Örneğin topu aldıktan sonra süratle rakip yarı sahaya taşıyarak ya takım arkadaşlarına pozisyon hazırlıyor ya da bireysel olarak kaleye yöneliyor. Bu tarz geçişlerde zamanlama ve hız faktörleri birleştiğinde de Barış Alper önlem alması zor bir silaha dönüşüyor. Barış'ın oyununa dair bahsetmek istediğimiz son konu ise son vuruşları. Hücumda sunduğu çeşitliliğe rağmen bu defekti onun geliştirmesi gereken alanlardan biri olarak görülüyordu. Her ne kadar hareketliliği ve agresif yapısıyla pozisyon yaratmakta etkili olsa da bitiricilik konusunda zaman zaman aceleci davranabiliyordu. Ancak Barış'ın geçtiğimiz sezondan itibaren bu yönünü geliştirme yolunda büyük adımlar attığını gözlemlemek mümkün. Antrenmanlarla ve maçlarda gösterdiği gelişim daha iyi karar vermesine katkı sağlıyor. Bu gelişim devam ettikçe Barış Alper'in gol sayısında artış yaşarken bu da Galatasaray'ın hücum gücüne doğru oranda yansıyacaktır. Peki siz Barış Alper hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Barış saha içinde yaptıklarıyla bizim söylediğimiz gibi Galatasaray'ın jokeri haline geldi mi? Yoksa daha gidecek yolu var mı? Onun için yeni bir meydan okumanın vakti geldi mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Burası Kısa Paslar, hoşça kalın.